Merhaba arkadaşlar, Özkan'dan ben Ömer. Bugün akşam arkadaşlar Survival'ın 9. bölümü arkadaşlar. Like olmayı unutmayın, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yanımda Rakos var.
Kanka.
Rakos var. Şaka şaka, Serkan var, şaka.
Ben varım ha. Ben varım.
<laughs> Evet.
Lan şimdi.
Şimdi bu bölümde ne yapacağız kanka?
Abi.
Ah, vurma vurma. Oh! Öldüm. <laughs> Ne yapacağız kanka?
Ne yapacağız kanka? Sana ben bir merdiven yapayım. Ha.
Yapmıştık kanka ben önceki bölümlerden.
Böyle yapmamışsın.
Ha yok, bu bana dön işte.
Kanka böyle diyorum.
Ha o ayrı. Kanka bu bölümde söyle onu, bir şey yapak. Ne yapak bu bölümde?
Kanka ne yapak? Bana ev yapak.
İyi tamam, sen dur, ben sana şey balta falan vereyim.
Bende var kanka, yaptım.
Var mı sende? İstediğin yere yapabilirsin kanka ama birbirimize TP'lenme falan var kanka yani.
Hı?
TP'lenebiliriz yani birbirimize.
Hiç. Kanka.
Altı, kömürleri de al.
Ulan bir şey yanlış koydum ama neyi yanlış koydum?
Bu chestlerde hiçbir şey yok kanka. Bir iki tane chest alabilirsin kanka.
Ne?
İki tane chest falan alabilirsin.
Yok kanka. Ben hileyi sevmem.
<laughs> Hile değil ki.
Hile kanka.
Tamam.
Game'dan şey al demiyor musun sen?
Game mode'dan bir şey almadım oğlum ben. Sen sakin ol.
Ha.
Hiç almadım yani. Videolarımızda görürsün yani. Senin gibi hileci değiliz biz.
Sen kadar kesmişsindir. Bak kanka şimdi bana da bir teşekkür et. Teşekkür et.
Teşekkür. TŞK.
Neden? Çünkü burayı ben yaptım.
Evet. <laughs> Ben yapacaktım zaten kanka.
Eskiden kanka bak bir.
<laughs> Heh.
Burası benim evim.
Ya siktir git. Ha atla. Ha tamam. <laughs> Al kanka, kanka dur al. Al şunu.
Bende kazma var.
O demir kazma bir de. Ulan var ya kanka, sen var ya sen.
Tüm demirlerini aldı.
Ulan hangi yer aldın sen o kadar demir ya? Ben kıyıyordum şey yapma demirleri harcamaya, sen adam neler yapıyor. Kanka sana şey toplayayım mı? Ağaç.
Ha, yok topla topla. Hangi? Ama bu turunculardan toplama.
Turunculardan var kanka bu ama burada.
İleri git kanka.
Nereye gideceğim dışarı? Bu tarafta çöl var ama kanka yani bu çölde yani.
Kanka bak.
Dur bir saniye o zaman.
Kanka yapacaksın, benim için yapacaksın.
Tamam kanka, senin için.
Hepsi benim için.
Aa.
Dur. Ha, game mode'a girdim. Yukarı çıkmak için bir şey almadım yani. Sakin ol. Game mode'dan çıktı şimdi. Dur bakayım. Tamam. Kanka bu arada ben sana söyleyeyim. Ben videoları kısa tutuyorum ha. Aklında bulunsun.
Baba bana bir şey ısmarlamıyor mu?
Ne kanka?
Babama diyorum, babama.
Ha. Ha diyorsun artık.
Sen kimsin lan? Sana niye ben bir şey?
Kanka akşam oluyor bak.
Olsun. Ay benim yatağım yok.
Üste yat kanka. Benim yatağım oraya yat. Benim yatağıma yat.
Sen?
Kanka ben ölünce orada doğuyorum zaten. Benim hiç sıkıntı yok.
Uyuma gece oluyor ya.
Ha yok kanka, ölünce de Game Mode Keep Inventory çektim ya ben.
Oğlum anlamıyorsun ki.
Efendim kanka söyle. Ha. Anlam.
Sabah olsun diye diyorum.
Ha ha bak o. Kanka burada kurt var, dalayım mı?
Dur.
Allah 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 Allah. Ananızın ama.
Hayır öldürme.
Aha, kanka kırmızı kaldı, kırmızılaştı bunların gözleri. Aa geliyorlar.
Saldırma saldırma kaç.
Geliyorlar geliyorlar. <laughs> Oha.
Onları bizim köpeğimiz yaparız.
Kanka saldırın çete bunlar, geliyorlar. Allah peşime düştüler. Öldüreceğim lan hepsini. Zaydır lan. İtler. İt. İt. Huş. Huşt. Öldürdüm tamam. Ama yalnız kanka koşamıyorum. Acıktım yani. Şöyle. Arkadaşlar bu videodan sonra Bedwars gelecek. Değil mi kanka?
Sen çekmeyeceksin ki.
He?
Sen çekmeyeceksin ki.
Ben çekmeyecek miyim?
Yo.
Tamam o zaman bu videoyu izleyen o Mutlu Robot kanalındaki arkadaşlar söylüyorum yani. Demek istiyorum. <laughs> Sen söyle o zaman.
Bana ne kanka Allah gözünü.
Sen söyle, duyuru yap o zaman.
Kanka evet arkadaşlar şey yapacağım. Belki, ama kanka ben bugün atmayacağım ki.
Ne zaman atacaksın?
Perşembe günü falan atacağım.
Bu perşembe mi?
Hı hı.
E tamam kanka, bugün çekersin. Sıkıntı yok.
Bugün çekeceğim, perşembe atacağım.
Tamam. Çalışma nasıl gidiyor bey amca? Al kanka şunları, dur al şunları. Torçlar attı kanka.
Hiç haberin yok lan.
Al.
Aa tuş yapmışsın. Aferin. Al kanka.
Ver.
İşte onu da
Kanka buraya nasıl ev yapmayı planlıyorsun? Al kanka buradan.
Kanka burası mağara gibi bir yer olacak.
Al.
Ne?
Alacağım da.
Ama benim çıkmaya yetmez lan.
Oğlum o kadar topladım lan, karnım acıktı. Aha aşağı sikiyordun kanka, sen burada kal. Sen şey.
Hayır ben de geliyorum.
Mal sen ölürsen eşyaların gider, salak mısın?
Biraz mal.
Game Rule gibi çekmedin ki sen. <laughs>
Hayır, mal herkese geçer herhalde.
He ben seni öldüreyim mi şimdi bir? Öldüreyim oluyor mu?
Dur bekle. Öldür. Dur spawn point çekeyim.
Ha.
Hani spawn point?
<laughs> Çek çek.
Öldür.
Allah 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 Allah. Onu. Son anda vurdu bir de bak pezevenk ya. Kanka lag yok sende değil mi şu anda?
Korkan da biraz lag olmaya başladı. Bir tane var.
Ne kadar var?
Tam pis lag var.
Aa evet. Hak ettim.
Aa, sıçtı. Tamam geldim.
Kanka sen de var bu kadar lag oluyor. Ben senin serverına girdim de o kadar da olmuyordu. Nasıl o kadar söyleyeyim? Ben yürüyemiyordum kanka. Ben yürüyemiyordum yani.
Kanka ama bak farkındaysan ben programla kuruyordum. Tam programsız yaptım.
E tamam.
Ve onun farkı da olabilir kanka.
Kanka programlı olunca daha çok lag oluyor. Ben bunu anladım.
Ama şu program olunca daha rahat oldu.
Kanka programsız kurunca ama bak sende lag yok şu an, az var lag.
Tamam.
Tamam işte, tamam işte, tamam. Kanka benim yemek yapmam lazım, yemek. İnek yok ki.
Yemek mi yapacağım?
İnek de yok. Ben
Kanka ben hava çıkarım.
inek bulayım kanka.
Burası benim evim.
Sen ev yap kanka, sen kendi evini yap. Kanka birazdan video bitireceğim ona göre.
Niye?
Ben kısa çekiyorum kanka. Allah.
Niye oğlum mal mısın lan?
Kanka videonun da çok uzun sürdüğü için ben de öyle bir şeyler yapmayı planladım.
Mal mısın lan? Uzatma ya.
Doğru kanka, geçen gün 37 dakika çektiğin için.
Tabii kanka
Kanka onun render'ı çok uzun, ne kadar sürdü onun render'ı?
2 saat falan sürdü. Ya 1 saat ya 2 saat.
Oha.
Ya o kadar da olmayı bilmiyorum. Ben bir yere gidip geldim bir baktım olmuş.
Kanka ben bu skeleton'ı var ya tokatlayacağım artık ya. Tokat.
Kanka benim kazmam kırılacak.
Benim kazmam yok lan. Kanka şu an yemek yok yani. Aha.
Kanka chest'te vardı.
Yok kanka, chest'e baktım yoktu.
Vardı.
Yok oğlum.
Ne kırsın? Oğlum ya varsa ne yapacağım?
Kanka Ender abi var, dalayım mı?
Varsa ne vereceğim?
He? Ender abi dalayım. Dur, dur. Ender abi uuu. Aha öleceğim ben. Kanka Ender abi peşime düştü. Aha. Ender. Ender baba.
Oha burada yemek vardı bitmiş lan.
Aa kanka yanık hadi öldüm ya. Yemek bitmiş kanka ya, ne yapacağız, yemek yok. Hepsini yedin tabi. Öküz.
Aha burada var. Aldım al.
Al işte ya, hepsini al ya, lanet olası.
Hepsini verdim mi oğlum? 2 tane vardı.
Tamam.
Allah Allah biz 20 değiliz kardeş.
Kanka altta Ender abi var, gel. Vay buraya şeyler yapmışsın. Yalnız kanka biz buradan düşüyoruz, şöyle bir şey de yap bak. Kanka sen demir var mı?
Bir. Ne yapacaksın?
At. Oha ya, hepsini almış ya. Allah'ım ya.
Var 3 tane var, 3 tane var, 3 tane var. 3 tane var.
Hayır hayır. Kaç kaç. <laughs> Al.
Ananı satayım düştü.
Bir şey olmaz, ölmezsin.
Mal şey düştü, demir düştü.
<laughs> Demir nasıl düşürmeyi planlıyorsun kanka, onu anlamadım. Nasıl yaptın onu?
Mal sana. Aha düşmemiş. Zon 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum durmadım. 15 kişiye saldırdım. Kanka makroyu açtım hepsini çatır çatır öldürüyorum.
Vay sende makro var ha.
Şaka lan şaka.
Şaka şaka. Ya geldi bu düşün.
Kanka vurma öleceğim öleceğim.
Bir şey olmaz, ölsen bir şey olmaz. Ölsen bir şey olmaz. Tamam.
Oğlum bari oğlum bana kazma yapıyorsun. Kazma yapmadan ben geldiğimde kazma hazır olacak.
Al ne istiyorsun?
Ver lan kazma. Ver lan kazma.
Lan ya oğlum bak ya.
Senin yüzünden kazma yapamadım abi.
Bir şey olmaz kanka, yaparsın.
<clears throat> Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. O Ender abi. Heh. Söyle lan.
Allah.
Uuu.
Şey.
Ya kanka sus ya, sus.
Allah.
Aha, aha, kanka Ender abi, Ender abi, Ender abi.
Kanka şarkı açayım mı?
Aha Ender abi öldürdüm.
Telif ye.
Ne?
Telif öldürdüm. Şarkı açayım mı? Telif hakkı. Telif ye.
Şimdi
Kanka şuraya kalsana. Kanka gel yardım et. Şuraya kas.
nerede? Heh.
Duvara kas.
Kanka burada duvara kasıp video tutacağım ha.
Niye?
Aa oldu tamam işte.
Kaç dakika?
Bilmiyorum ki 15 dakikaya doğru gidiyor.
Ay yürü git amına ne 15 dakikası?
Kaçta başladık? Kaçta başladık?
Kanka biz 45 geçe başladık.
Oha oha. Abartma.
Bilmiyorum ki.
O kadar geç değil kanka.
40 geçe başladık. 40 geçe falan başladık. Geçe başladık.
Tam bu ev bitsin sonra video bitireceğim.
Giren bana giriyor kanka, sana girmiyor.
Arkadaşlar benim kanalıma gelin. Ben daha çok uzun videolar çekiyorum. Ciddiyim bu.
Ne yapıyorsun sen?
Daha uzun videolar çekiyorum.
Ya kanka daha uzun video olacak ya, daha sıkılıyor insanlar yani. O da var.
Yok kanka, ben eğlenceli yapıyorum. Ama kanka sen adamlar sıkılıyor diye yapmıyorsun ki.
Ya kanka ne kadar da sıkılıyorlar ama. İnsan sıkılıyor yani. E ben de izledim, ben de sıkılıyorum yani.
Senin canı sıkılıyor.
Ben sıkılıyorum kanka, açık söyleyeyim yani. <laughs>
Öldür.
Yarım kalple. İşte bu. Oh my god. Oh. Oh. Oh, havada sektirdim.
Öldür.
<laughs>
Oha ölmedi.
Kanka hadi yap eve.
Kanka lagına sokuyor.
Tamam. Dur, Allah.
Oha.
Kanka ayağım uyuştu.
Kanka feci lag var ha.
Tamam kanka. Kanka ben sen benim server'a girdiğin zaman, benim örnek ben senin server'a girdiğim zaman o kadar lag oluyordu ki anlatamam sana kanka yani, yerin dibinde doğuyordum yani. Sen Allah'ın var zaten. Sen yerin içine girip girip çıkıyordun. Uçuyorsun.
Kanka senin bir ara senin ben serverına girince de öyle olmuştu. Bana bakılır.
İşim de o kadar değil ama kanka ya, abartacak kadar lag yok sende.
Kanka çünkü sen programları kurmadın.
Ne zaman?
Çünkü
Anlamadım kanka, bir daha söyle.
boş ver tamam. Yaşım tutmuyor maalesef.
Hayır kanka diyorum ki bak, server'la şey programla kurunca da aynı oluyor.
İyileşebilirim.
Geçenlerde programla kurduk kanka, hardcore mesela çekiyorduk, yine aynı oldu.
Hayır.
Bok gibi lan.
Siktir.
Siktir lan. Sen mesela server'a gelince kanka lag olmuyor da ben size server'a gelince lag oluyor. Kanka hadi videoyu bitirek ya.
Lan ne video bitirme meraklısıymışsın lan. Bir de senin videona gelmem ha.
Kanka Kanka senin 2-3 bölüm yapacaksın da ben senin bir bölüm yapacağım, ben 2-3 bölümde yapıyorum. Yani. Ha ben daha kaliteli videolar çekiyordum.
Kanka günde kaç tane bu videodan
Ben daha kaliteli videolar çekiyordum, tamam mı? 1080p.
1080p çektin de ne oldu?
Sana hayırdır.
Ha?
Hayırdır oğlum sana.
Oğlum biz mahalle çocuğuyuz ha.
Oğlum bak beni çağırma ya. Çık lan kapının önüne.
Benim amcamı sen biliyor musun?
Yeter lan, geliyorum lan oraya.
Benim amcam. Bana ne?
Tabii ki de şaka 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 arkadaşlar, korkma.
Oğlum size amcama söylerim ha.
Arkadaşlar nasıl korktu kanka, görüyorsun. Gitme gitme diye bağırıyorlar, ben de kıyamadım, gitmedim kanka. Bir de bana nereye gidiyorsun diye bağıracaklar, o yüzden de gitmedim.
Biz sensiz ne yaparız diyecekler de gitmedim. Kanka hadi gel, neredesin?
Kanka bitirtmez sana.
Hadi gel kanka, bitirek videoyu ya. Çok uzun olur. Yeter bu kadar.
Dur.
İlk bölümden. TP'len bana. Hala ne yapıyor aşağıdan? Ama gelsene aşağı. Al işte ya. Ya oğlum, ne oldu görmedik sen, gel hadi gel.
Ne oldu kanka?
Ya kanka dayak yiyeceksin ama ha, bırak lan.
Rol.
Sen sıçtın oğlum. Ben senin videona gelmiyorum kanka. Neyse.
Gelmeyeceksin zaten.
Emin misin? <laughs> Lan dur sen kaşını kanka, sen kaşını.
Anasını dur. <laughs>
Neredesin lan? Aa, F5'ini görmedim. Ölmedi. Kanka gel boku çıkarma ya. Bir bitiriş yapayım. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra gelmeyi, like olmayı unutmayın. Aşağıda kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Benden önce
Görüşmek üzere, bay bay. Allah bitiremiyor. <laughs> Bitiremiyorum. Allah size cezanı versin. Lan başka yerde doğdum. Piç ya.
Apple var.
Amına kodum. Siktir git lan. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra like olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.